Bismillah diyelim. Yani hakikat gözlüğü takılmamışsa, saadatın gerçek tasavvufiyetine girip de manevi gözlük takılmadıktan sonra hakla batını e, adı üstünde olan ahmak ve cahil sınıf, esfelin ve emmare kesinlikle isabet ettiremez. Şöyle, e, esfelinde ve emmarede şu hastalıkta Allah yaratmıştı, tuzağında tuzak kuracıların en hayırlısı ya. Bazen isabet ettirtir. Sebebi zaten adamlar uçuyor ya zihinsel. E ne yapması lazım? Tuzağı kurması lazım. Genel portrefte e, isabet ettirmelerinin bazen sebebi bunu Allah böyle halk ediyor. Ama levvame ve üzerinde nispet geldiği için mürşidin manevi e, tasavvufiyeti olduğu için e, sofi genelde uyarılır. Uyarılır. Zaten seyir sülük yapmış. E, tasavvufta ilerlemiş, ilerlemiş, mutmaine ulaştığı zaman zaten sofi artık kalbi çalışan, Allah'ın rızasına ulaşan kimse sınıfına girdiği için zaten onların nefisleri de iman ediyor. Mümin kimselerden oluyor. Yani o kimselerin inançları ve yaşantıları ve kalpleri, bak ayırmıyoruz. Kalpleri dahil bilen artık Allah Azze Celle Celaluhu'nun dinine bağlanmış. Allah onları ilmiyle ilimlendirdiği için de onların yaşantısı sahabeye benzer. Sahabe değiller. Benzer. Taklidi de olsa benzer. Velullah'a benzer. Neden sebebi? Allah bir kuluna murat vermiş, mutmaine kadar ulaştırmış ya Mehmet'im. O kula otomatikmen hem fıkıh, hem akaid, hem siyer, bütün hepsini kalbine nakşeder. Ha, bazılarını okutarak, dinleterek, hani bazı ilimleri öyle yarattığı için. Bu şekilde bir okumayla, bir dinletmeyle akıtıyor kalbine. Bazı ilimler ama hikmetten olduğu için direkt kalbe nakşediliyor. Şey, itikat. İtikat. Ha, mutmain kimsenin zihniyeti öyledir ki sahabe gibidir. Velullah gibidir. Onlar bak makam mevki olarak değil ha. Anladın? Öyle tatlılardır ki nefis de Müslüman olduğu için e, harama meyilleri yok. Harama, bak harama meyilleri yok. Öyle bir şeyleri yok. Mutmainlik çok güzeldir. Ama dediğim gibi Yüce Allah Azze Celle Celaluhu'nun aldığı, davet ettiği, seyri sülükten tezkiye ettiği mutmaine.
Mutmaine ulaşanlar. Ha, bir de unutma, bütün avamlar, cahiller kendilerini bu kafada, bu inançta hissederler. Bir de ortada kalanlar var işte, seyri sürüye alınanlar. Durumu henüz belli değil. İşte seyri sürüye çekilenler, ifşada alınanlar. İşte onlar farklı. Onlar yukarıyı da görüyorlar, aşağıda görüyorlar. Onların kaderlerinin, yani kader babında e sonra yani ulaşabilirler mi, ulaşamazlar mı? O takdiri ilahiden olduğu için onlar da bunun şuurunda yaşarlar. Geridekiler tamamıyla şuursuzlardır. Unutma, onlar veli sınıfına da giriyor. Yani şöyle düşün Mehmet'im, hatırla. Esfelinde tutulup, esfelinde de tutulup tutulmayı da bırakırsa bir adam istidraca giriyor. Yani düşünsene Mehdi, Mesih, Kutup, Gavs, yani sınıflar bunlar. Talepler bunlar, dillerinde bunlar var. Bir insan normalde söyleyebilir mi bunları? Söyleyemez değil mi? Allah muhafaza etsin. Allah'ın gazabına girdiğin zaman işin biter. Çünkü gazaba giren insanın, yani gazaba giren insan, sen velullah diyorsun Mürşid Kamil'e ya. Ya peygamberlerin varisi ya bunlar. Bunlar Allah'ın gazap ettiklerini bilirler. Peygamberler gibi. Gazaba uğrayacakları bildikleri için araya girmezler. Anladın? Yani o yüzden hiçbir mürşit araya giremez. Öyle şimdi minnet sofiler cahillikten mürşidi çok yüceltirler. Yani yüceltmelerinde anlamları falan da yok. Kendilerini yücelttikleri için yüceltiyorlar ya. Hakikat böyledir. Bir Allah Celle Celle'nin gazabına giren bir insanı sofi de olsa mürşit koruyamaz, kollayamaz. Ama büyük sınır var tabii. O sınır. Çünkü kasvetli girmek var, tuzağa düşüp de düşmek var ya, esfene genelde tuzağa düşen düşene. İşte bak, itikat o yüzden çok kıymetli Mehmet'im. O tuzağa işte bozuk itikattan düşüyorsun. Adam pişmanlık duyması gerekirken günahkar oluşundan dolayı aynı adam pişmanlığı bırakıyor. Neye düşüyor? Eminliğe düşüyor. Mehmet'im bak, bir eminlik, bir eminlik. Şaka gibi değil mi? Bak, bir eminliğe saftirik ne yaptı? Gitti gümbürtüye. Bak direkt Allah gazaplanmıyor. Gazabını tabii gösteriyor ama saf kan değil. O saf kan istidraca gidenlere. Ama oraya gitme yolu da, oraya gitme yolu da unutma. Esfene düşme. O yüzden esfelinden hep sakınmak gerekiyor. Neden? Esfene düşersen, nasıl şimdi levvamiye ulaşırsan, bak levvamiye ulaşırsan mutmainlik ihtimali var mı? Var. Esfene düştüğün zaman da istidraç bir ihtimalin var Mehmet'im. Ortadaki Müslümanların hepsi emmare. Yani piyasa emmare diyelim, öyle anla Mehmet'im. Piyasa emmare. Seçimi de Allah Celle Celaluhu vermiş mi? Vermiş.
İmtihanlar var mı? Yarattı mı? İmtihanları yarattı. İşte o imtihanlarda seçimini itikaden bozduğun anda Mehmet'im geçmiş olsun, esfeline iniyorsun. Ne acayip değil mi? Bozmazsan, ilmi uyarsan, nasihatı da ulaştırır, yani nasihat da ulaşırsa sana aynı insan tam tersi levvameye ulaşıyor. Bakar mısın? Tam ortada ne var? Emmare. Kim bunlar? Tüm Müslümanlar. Ana kamil olanı demiyoruz zaten. Kamil olduğunu zannedenleri katma. Zaten onlar esfeline düşmüşler zaten. Şimdi seni dinleseler bile o esfeline düşmüşler. Asla üzerine alınmazlar. Hatta bilakis seni söverler işlerinden ya da seni yani illa bir yorumlayacaklar. Yani seni yalanlamak zorundalar. Senden geleni yalanlamak zorundalar. Dikkat, esfelin huyuna bak şimdi. Allah Allah'ı yalanlayamıyorlar ama Allah'tan gelen uyarılı ayetleri yalanlıyorlar. Böyle geri zekalılardır. Allah muhafaza etsin. Yani bu, bu kapıda değil, İslam aleminde en korkulan şey esfelin. Halbuki esfelin olarak yani esfelin nefisiye duyarlar. Ama hiç aldırış etmezler. Mutmain duydukları zaman kendilerinden bahsediliyormuşa inanıyorlar. Öyle kafaları kırık. Allah'ın gazabını görüyor musun? Her şey zannediyorlar. Allah gazaplanınca böyle bir deprem yapıyor ya da araba sana çarpıyor kişiselse. O da gazaptır. O da gazaptır. Ama mümin sen e, sıkıntı gelir, o gazap olmuyor. Depremde şimdi her ölen gazaba ölüp de imansız mı ölüyor? Düşün. Değil, değil mi? Eğer ki içinde iman edenler varsa şehit oluyor. Yüce Allah böyledir. O yüzden levvame ulaşmak niye şart? Ondan. O yolda ölürsen Allah Azze Celle Celle seni muhakkak büyük ihtimalle bağışlayacak, affedecek. Affedecek. Niçin? İmtihanı kazanmışsın. Hangi imtihan? Allah'ın inanç üzerinden kişiyi imtihan etmesini kazanıyorsun. Düşünebiliyor musun? Ne kadar kıymetli değil mi? Aynı insan tersini yaptığını düşün. Esfelini kaybettin. Şimdi düşün. E, cehalet o kadar çok ki imtihan ne bilmiyorlar. İmtihanı bilmiyorlar. Hidayeti bilmiyorlar. Delaleti bilmiyorlar. E, nefsi bilmiyorlar. Yani bildikleri yok. Ama bilgili gibiler. Ne yapıyorlar? Hem bilmişe gibi bulunuyorlar değil mi? Ha, nefis işte böyle. Allah muhafaza etsin. Öyle yaratılmış. Ama ne? İslahı var. Terbiyesi var. Tezkiyesi var. Gördün? Tarikat var, var. Mürşit var, var. Gördün mü benim? İşte böyle. Allah Azze Celle Celaluhu için çok dikkat etmen lazım. Çok uyanık olman lazım. Esfelin bir anlık e, dalgınlık gibi düşülebilecek bir e, durumdur. Hiç unutma. Eminlikten kork. Ümitsiz de olma, tamam mı?